Tamam da o, o buna da sahip çıkar.
Murat Kurum kardeşimle de konuştuk. İnşallah bir Nisan'dan itibaren
Bunu onun sahiplenmemesi için millete iyi anlatmak lazım.
biz sahip çıkarız efendim.
Murat, sahip çıkın. Malınıza sahip çıkmazsanız bu adamlar sahip çıkar.
Anlaşıldı, anlaşıldı Sayın Cumhurbaşkanım.
Heyecanla bekleniyordu. Arnavutköy İstanbul Havalimanı hattı açıldı. Törene video konferansla katılan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu sözleri damga vurdu.
Metro ile ilgili adımları atın.
Allah razı olsun. Durmak yok, yola devam Sayın Cumhurbaşkanım.
Şu andaki belediye başkanı bunu da sahiplenir ha.
Yeni açılan metro hattıyla Arnavutköy İstanbul Havalimanı arası sekiz dakikaya düştü.
Metro hattına ihtiyacı vardı. E, otobüsler yetmiyor ne yazık ki.
sekiz dakikada havalimanındayız.
Arnavutköy İstanbul Havalimanı arasında dört metro durağı olacak ve şimdi buraya dikkat edin lütfen. Normalde karayoluyla yirmi yirmi beş dakika, hatta trafiğin durumuna göre çok daha uzun süren bu mesafe işte bu hizmetle, işte bu metroyla tam sekiz dakikaya düşecek.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından yapılan metro hattı Arnavutköy, Taşoluk, İstanbul Havalimanı Kargo ve İstanbul Havalimanı Terminal olmak üzere dört istasyondan oluşuyor.
Son beş yılda İstanbul'da belediye tarafından yapılan metro uzunluğu sadece sekiz kilometredir. Kalan tüm projeler ya daha önceki dönemden kalmadır ya da bakanlığımız tarafından hayata geçirilmiştir. Hatta üzeri toprakla kapatılarak tümden iptal edilen projeler de mevcuttur.
Metro seyahatlerinde biliyorsunuz zaman zaman ortaya çıkan gürültü rahatsız edici olabiliyor. İşte bu metroda öyle bir teknoloji, öyle bir altyapı kullanıldı ki artık çok daha sessiz, çok daha güvenli şekilde seyahat edeceğiz.
Yeni metro hattı yakın zamanda diğer hatlara da entegre olacak. Arnavutköy ile Göktürk arası ulaşım yirmi dakikaya, Arnavutköy ile Kağıthane arası ise otuz iki dakikaya düşecek.
Ben hastaneye iki buçuk saatte giden bir insanım, bir sağlıkçı olarak. Benim işimin sekiz dakikada gitmesi, Halkalı'ya kadar gitmesi çok kolaylaştıracak.
Metronun her yerinde çok ince ayrıntılar var. İşte onlardan bir tanesi daha havalimanına giden yolcular için bagaj noktaları yapılmış ve onların daha konforlu seyahat edebilmesi için her şey düşünülmüş.
Raylı sistem uzunluğu yüz altmış iki kilometreye ulaşmış oldu. İstanbulluları sevindiren haberi ise yine Cumhurbaşkanı verdi.
otuz bir Mart'a kadar burayı bence ücretsiz yapmak isabetli olur diye düşünürüm. Abdülkadir Bey.
Anlaşılmıştır Sayın Cumhurbaşkanım. Hayırlı uğurlu olsun, anlaşılmıştır.
Tamam. Hayırlı olsun.